Seven ve sevgisinin bedelini canıyla ödeyendir. Yani şehit en büyük aşık. Şehadet en büyük aşktır. Şehit tarihin kalbi, çağının tanığı. İslam tarihinin sayfaları şehitlerimizin hayatlarıyla doludur. İslam'ın ilk şehitleri Yasir ailesinden Hazreti Hüseyin'e, Seyyid Kutup'tan Halit el-İstanbuli'ye, İskilipli Atıf Hoca'dan Hasan el-Benna'ya, Malcolm X'ten Haddab'a, Şeyh Ahmet Yasin'den Cahar Dudayev'e, İslam tarihi adları arka arkaya sıralanamayacak kadar çok şehitlerimizi vermiştir. Onlar hayatlarını davalarına şahit tutmuşlar ve sözlerini kanları pahasına desteklemişlerdir. Bir kıyamla zulüm sistemine baş kaldıran, zulüm sistemine baş kaldıran Şeyh Said, Batı taklitçiliğini tenkit eden ve Şapka inkılabına muhalefet ettiği gerekçesiyle idama mahkum edilen İskilipli Atıf Hoca. Düşünceleriyle, yaşantısıyla nicelerine yol gösterici olmuş Seyyid Kutup, Amerika'daki Müslümanların kendi gerçeklerini tanımalarında ve ümmetle bütünleşmelerinde önemli rol oynayan Malcolm X, hayatın iman ve cihatla yaşanacağı şiarını yükselten Hasan el-Benna. Ölüm madem tek bir defa gelecek, o da neden Allah için olmasın ikazıyla yürekleri cihada koşturan Abdullah Azam. Bizlere kavgayı, mücadeleyi, cesareti öğreten, şehadetin tüm nesillere ve çağlara bir çağrı olduğunu gösteren Metin Yüksel ve ümmet bilincini, ümmetin derdini yakinen hissederek Çeçenistan'da, Bosna'da, Keşmir'de, Afganistan'da ve diğer coğrafyalarda işgal altındaki Müslümanların yardımına koşan, şehadet sevdasını günümüze taşıyan yakın dönem tanığı. Afganistan'da işgal altındaki kardeşlerinin yardımına koşan ve Türkiye'de cihadın sembolleşen isimlerinden olan Bilal Yaldızcı. Ya Rabbi, tuğlasında teri ve kanı bulunan bu mübarek şehitlerin yolundan benim de yürümemi nasip et diyerek Afgan cihadında şehadete kavuşan Tekiner Tayfur.
Sen gözyaşını silerek devrilmeye, vurulup kanlar içinde dönmeye, sevdiğini ve sevdiklerini terk etmeye, benimle birlikte olmaya hazır mısın diyerek ümmeti şehadete çağıran Bosna şehitlerimizden Selami Duran. Mücadele insanı yalnızlıktan kurtarır. Mücadele insana hayat verir diyerek mücadelesine Tacikistan cihadıyla devam eden ve sevgilisine şehit olarak orada kavuşan Fuat Çağlar, Berat Çokyesar, Murat Kuntçu, Bülent Tuna ve daha birçokları Allah'a verdikleri ahdi yerine getirmişlerdir. Ve sen ey şahit, ey Allah'ın yeryüzündeki halifesi, Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti, ümmeti diye seslendiği Müslüman, Hattab'ın, Bilal'in, Metin'in, Murad'ın varisi, kalk ve şahitliğini tazele. Yeniden vahye, insanlığa ve Yaradan'a şahit ol. Gençliğinde, ihtiyarlığında, her yerde ve her zaman dini yalnızca Allah'a has. Peygamberlerin, sıddıkların ve şehitlerin yolunu sen sürdüreceksin. Unutma.
Ah binlerce canım olsaydı der, şehit tahtında Rabbe gülümser, canım bedeli bir sofradan yer.
Yarasız olmaz, çilesiz
Olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz, yarasız olmaz, çilesiz olmaz, şehitsiz olmaz, kurbansız olmaz. Şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der. Şehit tahtında Rabbe gülümser, canım bedeli bir sofradan der. Karanlık ölür, zulüm atılır, gözler önünde ve ölüm ölür. Karanlık ölür, zulüm atılır, gözler önünde ve ölüm ölür. Anladım artık ruhu bedeni, verdim sevda, şehadet nedir? Sordum kabri mahşer adını, ümidim şehit ile sevdayı.